iki bin yirmi üç dijital içerik dünyasında ezberlerin bozulduğu ve büyük başarıların konuşulduğu bir yıl oldu. Bu başarının başrolünde ise herkesin tanıdığı bir isim vardı: MrBeast. Tam seksen iki milyon dolar kazançla dünyanın en yüksek kazançlı içerik üreticilerinden biri haline gelen Jimmy Donaldson, iki yüz otuz dört milyon YouTube abonesi ve tüm dünyaya ulaşan içerikleriyle dijital çağın en büyük fenomenlerinden biri oldu. Peki bu inanılmaz başarı nasıl geldi? Gelin MrBeast'in iki bin yirmi üç hikayesine birlikte bakalım. MrBeast'in iki bin yirmi üç yılı kazançlarının büyük bir kısmı YouTube'da ürettiği içeriklerden geldi. Videoları geniş bir izleyici kitlesine hitap ederek yüksek izlenme rakamlarına ulaştı. Bunun yanı sıra X platformunda yayınladığı bir video yüz milyonlarca izlenme aldı ve sadece bu videodan iki yüz altmış dört bin dolar gelir elde etti. Bu tür başarılar dijital platformların içerik üreticileri için sağladığı ekonomik fırsatların bir göstergesi oldu. iki bin yirmi üç, MrBeast'in yalnızca içerik üretimiyle değil, ticari girişimleriyle de gündeme geldiği bir yıl oldu. Kendi sanal fast food zinciri olan MrBeast Burger geniş çapta bir etki yarattı. Ancak bu girişim yasal anlaşmazlıklarla gölgelendi. MrBeast, Burger zincirinin işletmecisi olan Virtual Dining Concept şirketine dava açtı. Gerekçe, şirketin ürünlerinin kalitesiz olması ve bunun marka itibarını zedelemesiydi. Virtual Dining Concept ise buna karşılık sözleşme ihlali gerekçesiyle yüz milyon dolarlık bir dava açtı. Bu süreç, MrBeast'in ticari faaliyetlerinin sadece başarılarla değil, aynı zamanda zorluklarla da karşılaştığını gösterdi. Forbes'un iki bin yirmi üç raporuna göre dijital içerik üreticilerinin toplam kazancı bir önceki yıla kıyasla yüzde yirmi üç artarak yedi yüz milyon dolara ulaştı. MrBeast'in elde ettiği kazanç bu büyüme trendinin bir parçası olarak değerlendirilebilir. YouTube, X ve diğer platformlar içerik üreticileri için hem bir paylaşım alanı hem de büyük bir gelir kaynağı olmaya devam etti. Sonuç olarak iki bin yirmi üç MrBeast için hem içerik üretiminde hem de ticari girişimlerde kazançların ve sorunların bir arada yaşandığı bir yıl olarak kaydedildi. Elde ettiği gelirler dijital platformların sağladığı fırsatları yansıtırken, ticari girişimlerde karşılaştığı yasal sorunlar bu süreçteki zorluklara dikkat çekti. MrBeast'in iki bin yirmi üçteki deneyimleri, dijital içerik üretimi ve girişimcilik dünyasının fırsatlarla birlikte zorluklar da barındırdığını ortaya koydu. Gelecekte atacağı adımlar hem içerik üreticileri hem de dijital işletmeler için ilham verici bir örnek oluşturabilir.